Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Yalova'dan devam ediyor efendim. Bütün yatırımcıları ekran başına almak isterim. Neden mi? Siz değerli izleyicilerimiz için Yalova'daki yolculuğumuzda emlak sektöründe akla gelen ilk isimlerden birini sizler için ziyaret ettik. Yunus Emre Saraçoğlu. Bakalım siz yatırımcılarımıza ne gibi bilgiler verecek? Buyurun kendisinden dinliyoruz. Yunus Emre Bey, öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere Yalova'daki yolculuğumuzda eşlik ettiğinizden ve misafirperverliğinizden dolayı çok teşekkürler.
Hoş bulduk. Ayağınıza sağlık tekrardan.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Yunus Emre Saraçoğlu, şimdi yaşınız da genç, aynı zamanda bölgenin hakimiyeti de sizde. Sektörle ilgili bilgiler almadan önce ben sizi biraz tanımak istiyorum. Yunus Emre Bey kimdir? Yunus Emre Saraçoğlu ne zamandan beri sektördedir? Sektör macerası ne zaman başladı?
Yaşım 25. Dediğiniz gibi genç bir girişimciyim. Kendimi yatırım uzmanı olarak tanımlıyorum. Yaklaşık 8 yıldır bu mesleğin içindeyiz. Bu mesleği bir aşk olarak gördük ve gelecek nesillere de bu şekilde aktaracağız bunu. Çalışmalarımız da hep bu şekilde ilerliyor. Bölgenin yerlisiyiz. Kendim Yalova'nın insanıyım.
Bundan dolayı da bir hakimiyet var aslında bölgeye.
Tabii ki de yani burada doğup büyümenin, burayı yaşamanın, buranın havasını solumanın hepsinin avantajları var ve yatırımcılar da bunları yansıtıyoruz. Bir güven ortamı da oluşuyor. Hani buranın insanından bir yer almak, bir yer satmak kesinlikle bir güven ortamı oluşturuyor. Ve yıllardır sektörde olduğumuz için de kesinlikle insanlarla güveni sağlıyoruz.
O güveni sağlıyor.
Hiçbir problem yaşamıyoruz.
Peki o zaman tabii ki güveni sağlıyorsunuz, yıllardan beri sektördesiniz. Madem buranın yerlisisiniz, biraz yatırım yapacak olan müşterilerimizi bilgilendirmek adına buraya yatırım yapacak olan kişi Yalova'ya nasıl bir bölgeye yatırım yapacak? Yalova nasıl bir yerdir? Denizi olsun, tarımı olsun, metropolü olsun, biraz Yalova'yı sizlerden, yerlisinden dinleyelim efendim.
Yalova konum olarak İstanbul'a 45 dakika, Kocaeli'ye 50 dakika, Bursa'ya 1 saat mesafede olup 3 büyük şehrin arasında kalmış bir cennettir bizim tabirimizle. Deniziyle, doğasıyla, dağlarıyla, şelaleleriyle ve organize sanayileriyle, yeri geliyor ormanıyla, kamp alanlarıyla her türlü yatırım için bir fırsattır açıkçası.
Termalini de unutmayalım efendim. Burada bir de termal mahallesi var. Gerçekten herkesin şifa bulduğu.
Kesinlikle sadece hani buranın insanı değil, yurt dışından da o kadar çok termallere, kaplıcalara insanlar geliyor ki yani kesinlikle bir şifa kaynağı. Onun dışında burası fiyat olarak da İstanbul gibi yerlere göre çok uygun kaldığı için özellikle İstanbul'un, Bursa'nın, Kocaeli'nin göz bebeği halinde. Onun dışında <clears throat> şu an faizlerin artmasından dolayı konut satışları çok hızlı gitmemekle birlikte pandemiden dolayı arsa arazi işlerine yetişememekteyiz.
Aşırı derecede bir talep var. İnsanlar apartmandan bunalmış bir halde. Herkes bir dönüm iki dönüm bir arazim olsun, benim de bir toprağım olsun diye.
Daha izole.
Evet, kesinlikle telefonlarımız hep bu şekilde. Hafta sonu kaçamağını Yalova'da bir güzel bir ormanda, güzel bir dağda, kendi tarlamda ektiğim domatesi sulayarak geçirmek istiyorum diye sürekli talepler geliyor.
Hobi bahçeleri olsun, çok talep var şu an zaten.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bizim kendi firmamız olarak da bu hizmetimiz de var. Konteyner, bungalov, ağaç dikimi, tel örgü. Yani bu alan kişiye, vatandaşa, müşterimize, abimize, eşimize, dostumuza artık kim olursa olsun bu hizmetlerden de faydalandırıyoruz, yararlandırıyoruz. Elimizden geleni ardına koymuyoruz.
Ne mutlu sizlere diyoruz efendim. Şu an ekranları başında çok fazla gurbetçilerimiz de var biliyorsunuz ki. Yabancı yatırımcıyı özellikle doğal olarak, çünkü doğal anlamda gerçekten çok bakir yerleri de var. Ormanları olsun, dediğimiz gibi termalleri olsun, şelaleler olsun. Yabancı yatırımcının aslında çok ilgisini çekecek yerler de var. Sizden servis almaları nasıl oluyor? Herkesin sistemi başka, sektör aynı ama sizler burada nasıl karşılıyorsunuz? Ya da telefonla ulaştıklarında burada ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Nasıl yardımcı oluyorsunuz? Çalışma sisteminizi biraz sizlerden dinleyelim.
Tabii ki de bütün gayrimenkul işiyle uğraşanların ve yani diğer ticaret ve pazarlama alanlarındaki herkesin kullandığı gibi internet aracılığını kullanıyoruz. Dolayısıyla internet üzerinden bize ulaşan müşterilerimizi yeri geliyor gemiden, biliyorsunuz İstanbul'dan gelen insanları gemiden karşılayarak kendi araçlarımızla yerlere götürüp ilk önce gezdirip bölgeyi tanıtıp yeri anlatıp sonra ofisimize geliyoruz. Çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi yerken geri kalan pazarlık kısmı, anlaşma ve sözleşme kısmına geçiyoruz. Ve her gelen insanla buradan mutlu ayrılmasını amaçlıyoruz. Bizim tek amacımız ticaret olsun olmasın bize gelen müşteri yanımızdan mutlu ayrılsın.
Yalova'daki yolculuğumuzda Yunus Emre Saraçoğlu bizleri ağırladı. Gerek güler yüzü, gerekse misafirperverliği ve bölgeye olan hakimiyetinden dolayı kazandığı bir güvenle beraber burada işlerini icra ediyorlar. Yolu düşen herkese, tüm gurbetçilerimizi, tüm Türkiye'yi buraya en azından bir kahve içmeye bekliyoruz diyoruz.